Yok bir şey anne ya. Üf.
Nihal'in kalbini kazandın.
Beşir'i çok sevdiğini biliyorum.
Üstelik Beşir öyle bir şey yapmaz. Bahşiş için filan hiç.
Cemile yaptığının ne kadar tehlikeli bir şey olduğunu fark etmeyecek kadar kıskanıyor Beşir'i. Aşık.
Nereden anladın hemen?
Bakışlarından. Yüz bulamıyor herhalde, acı çekiyor.
Ne gözlem.
E Firdevs Hanım'ın kızıyım ben. Entrikanın içinde büyüdüm.
Hiç olur mu öyle şey?
Annesiz gibi büyüdük biz. Üç kız kardeş gibi. Babamın üç tane kızı vardı sanki. En şımarığımız annemdi. Annemle çekiştiğim kadar ablamla çekişmedim bile. Küçükken anneni mi çok seviyorsun babanı mı diye sorduklarında ben hep babamı diye cevap verdim. Bu kadar net. Dün olanlar için de annemi suçluyorum ben.
Lütfen.
Beni çok sev istiyorum Adnan. Benim sana güvendiğim kadar sen de bana güven istiyorum. Bir aile olmak istiyorum. Yalnızlığımı yanındaki yastığa bırakmak istiyorum.
Benimkinin yanına. Her dakika biraz daha sevebilir mi insan? Her saniye biraz daha aşk olabilir mi?
Beni çok sev. Hep sev.
Seni seviyorum.
Çocuklar yemeğe bekliyor.
Biliyorum.
Ah,
Dün geceki karışıklıkta vermeyi unuttum.
çok güzel.
Senin kadar değil.
Canım, canım.
Hadi.